Dün beni aramadığın ilk doğum günümdü. Biliyorsun, bazı alışkanlıklardan kolayca sıyrılmak mümkün değil. Aslında sen şunu da iyi bilirsin. Ben olsam, iki elim kanda olsa seni yine arardım. Kalbinde tükendiğime emindim. Artık kafanda da bittiğimi anladım. Canın sağ olsun. Ben de unuturum sabaha kadar. Gözümüzü bile kırpmadan konuştuğumuzu. Ben de unuturum sarıldığımızda zamanın durmasını istediğimizi. Unuturum beni asla bırakma deyişini, kirpiklerimi sevişini, kalmaz aklımda. Nisan'ın 4'ü, sabahın 5'i. Ama sen unutma bazı şeyleri. Utanarak tuttuğumu eli, öptüğümü yanağını, sildiğim gözyaşını, bir insan incitmekten korkarak nasıl sevilir hep hatırla. Siyahı mesela ve bir gün üzerse seni hayatında, bıraktığım boşluğu dolduran kişi benden bahset ona. De ki bir adam vardı ve şu kahrolası hayatta en çok beni sevmişti. Beklediğini bile bile doğduğu gün bile aramadım onu. Ve ekle, bir adam vardı, ben onun kalbini kırmadım, söktüm de. Seni her kırdığımda benden bahset ona. Benim de incittiğim birileri vardı de. Gururlan, kibirlen ama ne olursa olsun beni asla unutma. Yine de her koşulda, her şeye rağmen seni affettiğimi bil. Ama sen her kırıldığında, her ağladığında, içine her attığında hatırla bunları. Ve kendini asla bağışlama. Çünkü vicdan en yüce mahkemedir. Tabii o da sende varsa.